Yeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde yine karma deneyiz ve yine karma deneyi arkadaşlar. Sizlerle beraber ücretsiz şekilde geliştiriyor olacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz Işık Festivali etkinliğimiz geldi. Bu Işık Festivali etkinliğine gelen tüm ödüllerimizi toplayacağız. Onun haricinde ise yine boya pesimizi 100 seviyeye kadar yükselttik. Ücretsiz kısmı tabii yükselttik biliyorsunuz, elmas yatırmıyoruz. Ücretsiz kısımdaki tüm eşyaları alacağız. Zaten arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere daha hesap içerisinde bir elmas daha yatırılmamış. Yani buradan da ücretsiz şekilde gelişen bir hesap olduğunu anlayabilirsiniz. Evet şimdi arkadaşlar ücretsizleri toplamaya geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde videomuzun hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsiniz ve sizin gibi başka Free Fire oyuncularının da karşısına çıkar diyelim. Evet önce şöyle arkadaşlar buraya bir girelim. Bakın burada sırt çantamız, süreli silahımız ve gardiyanımız var ki silah bizde mevcut. Ama gardiyanın %90'ını doldurduk ve bunu tümünü al dediğimiz takdirde evet bir yeni kalıcı gardiyan daha hesabımıza eklemiş olduk. Evet onun haricinde şöyle boya pes tarafına girdiğimizde arkadaşlar biliyorsunuz bu Umut Işığı 2 boya pesi geldi ve şöyle birinci seviyesinden itibaren hiçbir ödülleri almadım. Zaten arkadaşlar görürsün bak birinci seviyesinde hiçbir ödül almadım. Yine şöyle kayıyoruz, kayıyoruz, kayıyoruz. Ve şöyle seviye 100'e kadar hiçbir eşyayı toplamadım. Yani bugünkü video içerisinde bu boya pesi içerisindeki tüm ücretsizleri sizlerle beraber topluyor olacağız. Hemen şöyle bir toplayalım. Evet 15 günlük bizon deseni süreli verdi. 5 sihirli küp parçası, 5 evrensel çark fişi, bir sörf tahtası vermiş. 25-26 günlük silah desenimiz, avatarımız filan, bunlara kasadan bakarız. 16 tane arkadaşlar altın otomat, 2 tane de elmaslı otomat işi vermiş ve 1100'de altın aldık. Tamam. Evet buradaki tüm ödülleri topladık. Hemen şöyle etkinliklere girelim. Burada bir adet bombamız var. Bak bunu da alalım. Aa, başarım aldık. Evet 50 başarım puanı aldık arkadaşlar. Bu ücretsiz el bombasını alaraktan 50 başarım puanı aldık ve bence gayet güzel. Kaç yaptı başarım puanımız? 10.810. Evet doğru, 16 binlik ödül için yani 7000 puan eksiğim var. Bu beni biraz zorlayacak. Neyse bunları aldık arkadaşlar. Hemen şöyle bir alt kısma geldiğimizde yine burada 5 günlük cep bakkalı, teçhizat seçeneği, işte yine bu ışıltılı kalp ve son olaraktan da silahımız var. Bunların hemen şöyle hepsini toplayalım. Bunları da hesap içerisine ekledik. Etkinliklere geldiğimizde burada altınımız var arkadaşlar. 8 maç oynadığınızda 1600'e kadar altın kasabiliyorsunuz. Ve bu altınları şöyle bir toplayalım.
Evet arkadaşlar, şu an için tüm ücretsizlerimizi topladık ama halen almadığımız yerler var. Neresi? Mesela bu Işık Festivali. Arkadaşlar ben şimdiye kadar burada 43 tane kutu biriktirdim ve bakalım bu 43 kutu içerisinden kaç tane altın otomat fişi, kaç tane silahlı otomat ve ne kadar bir para kazanacağız. Evet arkadaşlar, hemen şöyle 43 kutumuzu da bir açalım ve 6 tane otomat fişi, 23.500 altın, 5 tane de altın otomatı ve 22 tane de teçhizat verdi. Güzel. Tabii yine arkadaşlar orayı doldurmaya devam edeceğiz. Zaten daha 8 günü var ve bu 8 gün içerisinde ne kadar kutu biriktirirsem benim için o kadar iyi olacak. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir şans otomatına girelim. Şimdi bizim burada 68.000 altınımız ve burada da 9 tane fişimiz, burada 35 tane. Şimdi arkadaşlar önce buraya bir basalım çünkü buradaki ifadeyi halen çıkartamadık. Belki bu 35 fişe buradaki ifadeyi çıkartabiliriz bu sefer. Yani ödül havuzunda 2 tane ifade var ve bunlardan bir tanesini aldık, diğerini alamadık ve 13 parça verdi bize. Devam. Bakalım burada ne alabileceğiz. Evet, yine 11 parça verdi ama halen ifadeyi vermedi. Gerçekten çok zorluyor bu aralar. Evet, yine ifadeyi alamadık ama 16 parça aldık. Arkadaşlar bakın şu ifadeyi alabildik ama halen bunu alamadık. Keşke alabilsem ama vermiyor. 5 tane fişimiz kaldı. Hemen buradan ayrıldık. Buraya geldik. Şimdi arkadaşlar bizim burada sadece tek bir silahımız eksik. Onda kaç günü var? Yani yüzde kaçı dolmuş? %87'si. Yani bunu garanti çıkartacağız. Ama bize burada asıl gerekli olan tabii ki FF parçaları. Arkadaşlar o FF parçaları direkt takas kısmındaki kıyafetler içinde takas yapacağız. Hemen şöyle ilk çevirmemizi yaptık onlu. Evet, hiçbir UMP'den süre vermedi. Ama yani %13'lük bir eksiği var. Bence onu rahatlıkla doldururuz. Yine açtık. Parça verdi boyuna. Güzel. Evet, bu arada bu otomatın ne kadar süresi kaldı onu da bir bakmam gerekiyor açıkçası. Arkadaşlar otomatımızın 10 günü kalmış. Yani 10 gün sonra güncelleme gelecek ve güncellemeyle beraber yenilenecek. Ve şöyle çevirmelerimize bir devam edelim. Bakalım ne çıkartabileceğiz. Tamam, 3 günlük ve 7 günlük. Yani toplam 10 günlük verdi. Tamam. Güzel. Yani arkadaşlar silahımızı doldurmaya oldukça yakınız ve doldurduk. Evet, yeni bir silah envantere eklemiş olduk. Bundan sonrasında direkt basacağız arkadaşlar. Parçamızı biriktirip mağaza kısmından eşyalarımızı takas yapacağız. Evet, şöyle son bir onluk artı bir çevirme. Sahneye geç, zaten Uzi vereceği için direkt 30 parça verdi. Ve hemen hemen 250'ye yakın bir parça miktarı yaptı. Güzel. Hemen buraya girdiğimizde ne alabiliriz? Hemen bakıyoruz. Bakıyoruz. Yani arkadaşlar buradan bence şu iki tane altı alalım. Zaten bunun iki altı eksik. Bir ayakkabısı eksik. Tamam. Önce bir erkeğe takas yapalım.
Tamam. Şimdi de kızı. 81 parçamız var ve bu 81 parçayı 40 elmasına şu ayakkabıyı ve geri kalan 41 parçamıza da şu mu alalım ya? Şu mu bu mu? Bence bu. Evet, 40 parçaya da arkadaşlar bunu aldık ve geriye kaç parça eşyamız kalmış şöyle bir bakayım. Yani geriye 1, 2, 3, 4 parçalık bir eşyamız kaldı. Umarım bunları da yakın zamanda alabiliriz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle ilk olarak kasadan bir başlayalım neler çıkarmışız. Zaten burada arkadaşlar yeni bir kıyafet çıkardık. Onun haricinde evet burada bir adet daha şapkamız var. Dur lan, ben burada niye kuşanmıştım? Ha dur. Şunu alalım. Tamam. İşte ise şöyle bir şey olsun da. Evet arkadaşlar, burada aldığımız eşyalar bu şekilde. Zaten iki tane pantolon çıkarmışız. Ayakkabımız falan var. Koleksiyona geldiğimizde bir yeni sırt çantası daha eklemişiz ve buna beraber 31 adet sırt çantamız oldu. Loot sandığına bir yeni loot sandığımız, sörf tahtasına da bir tane daha sörf tahtası ekledik. Ve yine avatar kısmında arkadaşlar 194 tane avatarımız ve sancak tarafında da 142 sancağımıza yükseldi. Onun haricinde arkadaşlar burada zaten biliyorsunuz bunlar var. Burada iki kutumuz varmış, bunu da açalım. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde ve yine burada H'e de verecek olan avatarımız falan da var arkadaşlar. Bunu direkt kasaya göndermiştim. Bu arada arkadaşlar bunu kasaya göndermenin yolunu size söyleyeyim mi? Hani bir maçı kazandıktan sonra kahraman veya usta yükselecekseniz eğer lobiye dönmeden, yani maç bittikten sonra direkt oyundan çıkın. Geri girin, otomatikman kasaya gelmiş olacaktır. Bilmeyen arkadaşlarımız için de burada söylemiş olalım. Evet, burası bu şekildeydi. Hemen şöyle bir cephanelere girelim. Bakalım burada nelerimiz var. Şimdi arkadaşlar zaten 26 günlük XM8 verdi. Yani zaten süreli silahtır. Yine hafiflere geldiğimiz takdirde bir yeni UMP deseniyle beraber 8 tane UMP yaptı. Ve vektör tarafında, daha doğrusu P90 tarafında yeni bir silahımız var. Volkanik güç. Ve arkadaşlar hemen şöyle özelleştir dediğimizde işte silah özelliği olarak bunu seçelim. Çünkü ateizm menzil veriyor. Bence gayet iyi. Onlar çünkü diğer desenler pek de iyi değil açıkçası. Ve görünüm olarak da bence volkanik güç iyidir. Ve böylelikle arkadaşlar hesabımıza bir tane ölüm onosu P90 ekledik. Ateizmi bir, menzil bir şeklinde. Evet, hemen şöyle pompalara geldiğimizde burada 15 günlük bir şarj bozanımız var. Keşke süresiz verseydim, çok güzel olurdu. El bombalarına geldiğimizde bir yeni el bombası ekledik arkadaşlar. Zaten 25 tane yaptığımız için 50 başarım puanı aldık. Ve yine gardiyan tarafında da 15 tane kadar da gardiyana ulaştık.
Evet arkadaşlar, Yeni İslam şöyle elde duruşu var. Bence hiç de fena durmuyor el içerisinde. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar şöyle el içerisinde duruşu var. Bence fena değil. Ve yine arkadaşlar bugünkü içeriğimizde de karma deneyi sizlerle beraber ücretsiz şekilde geliştirdik. Hani benim için gerçekten karma deneyi oldukça özel bir video arkadaşlar. Çünkü düşünün. Hani bu hesap kaç günden beri açık? Yani bu hesap arkadaşlar 618 günden beri açık ve 618 günden beri gelen tüm ücretsiz ödülleri hesabıma topluyorum. Yani kendi hesabıma toplamasam bile, yani karma, orijinal karma hesabıma toplamasam bile bu hesaba kesinlikle topluyorum. Çünkü burada alabileceğim her bir ödül benim için değerli ve bunun için 618 gün gibi bir günümü harcamışım. Yani arkadaşlar hani bazı arkadaşlarımız da yorumlar kısmına yazmıştı. Hani diyorlar işte bu hesap satlık mı? Maalesef değil. Çünkü arkadaşlar bu karma deney hesabı benim elmassız geliştirdiğim emek hesabı. Onun için bu hesap benim için ayrıdır. Evet her neyse bunda bilgisini verdiğimize göre ne diyoruz arkadaşlar? Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsiniz. Ve sizin gibi başka Free Fire oyuncularının karşısına çıkar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.